Ali Baba ve Kırk Haramiler. Uzak diyarların birinde, sıcak rüzgarların estiği bir şehirde Ali Baba adında yoksul ama iyi kalpli bir adam yaşardı. Ali Baba geçimini ormandan topladığı odunları satarak sağlardı. Günleri sade, kalbi huzurluydu. Bir gün yine eşeğiyle ormana gitmiş, ağaçların arasından odun keserken uzaktan nal sesleri duydu. Korkuya kapılan Ali Baba hemen bir ağacın arkasına saklandı. Karşısına kırk atlı çıktı. Hepsi de sert bakışlı, silahlı adamlardı. Bunlar herkesin korktuğu kırk haramilerdi. Haramilerin başı yüksek bir kayanın önünde durdu ve gür bir sesle şöyle dedi: "Açıl susam açıl." O anda kaya yarıldı ve gizli bir mağara kapısı açıldı. Haramiler içeri girip altınlar, mücevherler ve değerli eşyalar taşıdılar. İşleri bitince mağaradan çıktılar ve kapı tekrar kapandı. Ali Baba olan biteni hayretle izledi. Haramiler uzaklaştıktan sonra saklandığı yerden çıktı. Kalbi hızla çarpıyordu. Aynı kayanın önüne geldi ve titrek bir sesle "Açıl susam açıl" dedi. Mağara gerçekten açılmıştı. İçerisi altınlarla doluydu. Ali Baba açgözlü davranmadı. Sadece ihtiyacı kadar altın aldı, eşeğini yükledi ve eve döndü. Eşi bu kadar altını görünce şaşkına döndü. Ali Baba başına gelenleri anlattı ama bu sırrı kimseye söylememeleri gerektiğini tembihledi. Ne yazık ki Ali Baba'nın kardeşi Kasım bu durumu öğrendi. Açgözlü Kasım mağaraya gitti ama sihirli sözleri unuttu. Haramiler geri döndüğünde Kasım'ı mağarada yakaladılar. Bir süre sonra haramiler Ali Baba'nın da işin içinde olduğunu anladılar ve onu bulmak için şehre geldiler. Ancak Ali Baba'nın evindeki zeki ve cesur hizmetçi kız Morgina haramilerin tuzağını fark etti. Morgina soğukkanlılığı ve zekasıyla haramilerin planlarını tek tek bozdu. Sonunda kırk haramiler etkisiz hale getirildi ve şehir büyük bir beladan kurtuldu. Ali Baba Morgina'nın cesaretini asla unutmadı. Ona özgürlüğünü verdi ve ailesinin bir ferdi gibi davrandı. Ali Baba elindeki serveti iyilikle kullandı. Yoksullara yardım etti, kimseyi incitmedi. Ve böylece dürüstlük ve aklın açgözlülükten her zaman daha güçlü olduğunu bir kez daha anlaşıldı. Masal da burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.